Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda abim var. Hemen o hazır verdi. Ben de verdim. Geliyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Ben de azıcık kasıyor arkadaşlar. Rahatsız olduysanız özür dilerim. Orada bir A F K Dynamike var sanki. Değilmiş. A F K'ymış numarası yaptı büyük ihtimalle. Ha. Max var orada. Şimdi Max'ın canı da az, bir yanıma gelse öldüreceğim. Bak şöyle bir kere geldi bana füze. Allah. Değil gördü beni. Değil gördü beni.
Ölüyorum ben.
Anam öldü.
Gitme onun yanına.
Arkadaşlar koltuğun yanına gitmeyeceğim çünkü Colt bayağı bir güçlü Allah. Allah kaç. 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 Kaç.
Geldim.
Gel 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 koş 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 koş. Allah Allah. Öldüremedim. Koltuğa özelini atsan öldüreceğim büyük ihtimalle. Bakalım. Max ölmedi. Allah. Yes.
Ah be. Olsun.
Olsun, güzeldi. Eksi beş mi? Ben eksi şekilde girmeyeyim. Eksi yiyorum bayağı bir. Neyle gireyim, neyle gireyim. Nita ile gireyim. Aynı anda zıra bastık. Sen üstteki. Tamam, ben giderim üsttekine. Üsttekini kırdım. Abim iki yük almış arkadaşlar. Ben de bir... Abi <laughs> abimin çok az kaldı. Poco var şurada.
Koru beni.
Tamam. Poco Allah. Akşam Poco şu çimenlikte.
Ah. Arkamdan. Doğru dur dur.
Cam basması öldürecektim. Allah, Jackie gelme Jackie.
Çek onları kendi tarafına, ben gelince şey yaparım.
Gelebilecek mi ki? Allah dur, Jackie duvar arkası. Jackie. Jackie çektiğinde koruma kalkanı açılmasa öldürebilirdim galiba.
Ah be.
Eksi dört yedik ama olsun. Da, da, tamam.
Tekrar bas.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Ben de tekrardan kasmaları başlıyor. Hadi bakalım. Geldi. Arkadaş Allah Penny. Arkadaşlar ben de baya bir kasıyor. Kutuyu biraz zar zor kırıyorum. Allah. Lan Penny tek atar bana, dur. Öldüm ben abi, öldüm ben. Allah boşuna gitti şey.
Hı.
Aksar.
Yok kaçtım.
Abi öleceğim. Olsun, güzeldi.
Adamlar iyi.
Ben düşük kupalı bir şeyle girmem lazım. Bayağı bir eksiyorum. Ben çıkıyorum. Çünkü karakterimi değiştireceğim. Ben... Aa evet lan, ben bunu on rütbe yapmam lazımdı Nani'ye. Nani'yi de bir ya da iki gün önce çıkarmıştık arkadaşlar. Hatta bir videomda söylemiştim. O videomda Nani'yi on rütbe yapacaktım. Bu videoda inşallah yapacağım.
E sen ortalara git. Tamam mı?
Da.
Ölürsen ben burada olacağım.
Şuradaki kutuyu kırayım, hemen ortaya gidiyorum. Kırdım.
Tamam. İki tane Sprout var. Aynı takımda ya.
İki Sprout aynı takımda.
Sprout çok vuruyor.
Abi şuradaki çimenlikte büyük ihtimalle adam var. Bakalım, yokmuş. Abim kızma işareti koydu. Ben de mutlu işareti koydum.
Tamam aldım. Lan Mortis doğdu. Mortis'i alırsın.
Allah alar mıyım? Eee kanma.
Alamazsın.
Kutuyu üç vuruşta
Hop tamam. Sprout.
kilimi çal.
Oha hile mi bunlar?
Bilmiyorum.
Adam doğuyor her zaman.
Arkadaşlar Sprout kilimi çaldı benim. Kilimi çalanı kilimi çalar. Sen çalmadın da kim o?
Benim hiç çalmadı.
<laughs> Ala iki tane Sprout aynı takımda.
Oyun Sprout dolu.
Sprout'u herkes mi yeni çıkardı lan?
Öldüm.
Ben valla
Sprout kaynıyor. Hadi ölme ölme ben gelene kadar. Ultini kullan Bolu.
Hadi bakalım geliyorum. Gelemedim. Patlatamadım.
Vur ona, vur vur. Aferin aferin. İyi.
Abi sen kilo alma görevi var mı? Ona göre öldürüm.
Kilo alma görevim yok benim.
He, o zaman ben öldürmeyeyim abi. Bu ne ya? Bu arada iki takımı olan Sprout'ları öldürdük bu arada. Allah.
Dikkat.
Tak.
Aferin. İyisin.
Döndürdüm.
Hop. Al işte.
<laughs> Sen onu öldürdün, o seni öldürdü.
Güzel de.
Bence de.
Güzel kastık.
sekiz. Benim görevim var. üç maç kazan.
Tekrar oynayalım.
Benim kupama göre veriyorsa iyi.
Senin kupana göre veriyor adamları.
Hmm.
İyi. Bir de benim karakterin seviyesi de düşük. Yine oynuyor mu?
De, ikimizin karakterlerinin seviyesi de düşük. Çok kolay adamlar gelir.
Hayır. Sen on iki bin kupasın ya.
Evet.
Yüksek adamlar geliyor yani. Bak adamın yıldız gücü açık mesela.
Yok. Na, nane şey ha, ha, kaç kupa olursa ona göre vermiyor mu?
Yok.
Ben öldüm abi, öldüm kaç. Öldüm ama öldürmüş de olabilirim. Ne vardı üç bin canlık. Öldürememişim. Şu karşıdaki Surge'le beni öldüren takım abi.
Allah. Aferin lan. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç sen buradan. Öldün ki.
Yok.
Oğlum sen kaçsana. Adamlar üç dört kişi toplanmış.
Geriye kaçsam sizden ölüyorum. Yana kaçsam öbür takımdan ölüyorum. Öbür tarafa kaçtım, onları öldüm. Çıkalım. kırk sekiz tane verdi. Benim bir görevim var. Bir kere daha kazanırsak onu alıyoruz büyük ihtimalle. İstersen sen bana istek at, on, senin kupana göre girelim.
Gerek yok.
Tamam. Ben şuradaki Barley'e gidiyorum hemen. Biz ne yaptık abi? Karşı takım hemencik gitti. Lan. <laughs> O.
Hop adam iyi. Oğlum sen nanisin, kaçma. Çok vuruyorsun sen. Vur adamı.
Lan çok vuruyor da canı az.
Git git. Aynen.
Haydi bismillah.
Şu duvarı patlatacağım.
Duvarı patlattı. Bir işe yaradı mı?
Üh yaptık aferin.
Kilini çaldım abi, işte ben öldürdüm ki.
Sonra Aa.
Bana çarp.
Oo, ne yaptın ha?
Abi gördün mü abi neremden geçtiğini füzenin? Füze içinden geçti.
Vay.
Bayağı güzeldi. dokuz rütbe oldu benim Nani'm ve görevimi tamamladım ben.
Ben de tamamladım.
Aynı anda görev tamamladım. Sen mega kutunu açtın mı? Hani ben açacaktım.
Unuttuk. Olsun, bir şey yok.
Olsun. Bir sonraki. Benim şimdiki görevim neymiş? Bir kutu.
Murat mega kutu alıyorum bu arada.
Ne?
Dükkandan mega kutu alıyorum.
Ha, İstiyorsan al. altmış elmaslı.
Çıkmadı. <laughs> Gitti.
Dükkandakilerden hiçbir zaman çıkmıyor. Bana hiç çıkmadı dükkanda.
Gitti para.
Evet.
Ah be.
Onu biriktirip Royal Pass alsan daha iyiydi.
Ah be.
Bunu biriktirip sonraki Royal Pass'ta da biriktirip alsaydın. Benim bu Royal Pass'ta benim bu Royal Pass'ta şey oluyor.
Olsun.
yüz yetmiş taş oluyor. Onu da buna yatıracağım. Royal Pass'a. Ben oradakine git.
Niye?
Ben şu üsttekine gideceğim. Nani ile Shelly ama Shelly yakından, Nani de yakından bayağı vurur ha.
Nani uzaktan da iyi vuruyor.
Ee, ve tam denk getirdiği zaman.
Nani her yerden iyi vuruyor.
Evet. A F K kalmış adama tek at. <laughs>
Çok vuruyor Nani.
Nani şey böyle hareket etmeyen adamlara iyi vuruyor. Ama Nani ile otomatik kullanmıyorsan. Ya bir de
İki tane Nani var. Çok fazla Nani var.
e, biri ben. Evet, üç tane var. Nani duvar arkası sayılır he. Evet.
Yoo, kaç tane Nani var oyunda?
O sen de sen de güçlendirdiler mi? Bayağı çok vuruyor sen de.
Yapacağım bir şey yok, öldüm.
Evet. Az.
Ben karakter değiştireyim.
Karakter mi değiştireceğim? Ben Nani'yi de arayacağım. Nani eskiden benim şey çöp adam çizişime benziyor. Yuvarlak çiziyorum, göz çiziyorum. Vücut falan çizmiyor. Sadece göz.
Güzel.
Bu arada on bir dakika olmuş ha.
Güzel.
on beş dakika olduğu zaman kapatırız büyük ihtimalle. Şunu alayım ben.
Adam geldi.
Ay nasıl yanından geçmedi? Ay öldü.
Tam iki seviye olmuştu. Adam iyi.
Adam iki seviye olmadan
beş canı var.
beş canım var diyor artistlem, artistlem bana, evet artistlem beş canım var diyor.
Orada kapatırız biz onu. Ben de oldum.
Şu Surge güzel oynamıyorsa o da öldü. Tamamdır, böyle güzel. Surge sen
Dört öldü.
<laughs> Nani'yi öldürdüm, öbürküsünün de canını götürdü.
Ee, ne yaptın be? Ee, yine mi? Murat kaç ondan.
Tamam. <laughs> Çok az canı kaldı ama bayağı vuruyor. Senin taret adam öldürdü galiba. Yok başkası. Bilmiyorum. Şu üstünden de gidebiliyorum, unutma bunu. Top. Şurada bir yerde şis, şişesi var. Şişesi. Canı hemen nasıl oldu o emzin ya? Na, bak Nani otomatik kullanıyor. Bak Nani ile otomatik uzaktan kullanmayacak. Ah, ha, hayır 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 hayır. Nani'nin özeli bana tek atabilirdi. Nani özelini atmayı bilmiyor. Tam on bin canlı Emz abi karşımda.
on bin sekiz yüz yani.
Özelimi attım.
Adamlar iyi.
Yok. İkisine de değseydi, bir de sen olsaydın öldürebilirdim.
Aynen. Aynen.
Oranımızı. Affedersin.
Bir şey olmaz.
Evet. Kaç dakika? on üç dakika olmuş. iki dakika sonra videoyu kapatacağız. Senin şeyde ne var? on altıncıda. on altıncı küçük kutu mu?
Küçük kutu var.
Tamam. Ben de o büyük kutuyu aldığım zaman videoyu bitiririz. İnşallah. on beş dakika oldu. Oha. Hemen kırdık kutuyu. Aa, Frank tam kutuya vuracaktı. Füze kutuyu kırdı. Frank de vuramadı. Şöyle. Lan Jesse öl artık, öl öl. İki tane Jack, Jackie.
Ben gittim.
Abi Jack.
Dikkat et, dikkat.
Tamam.
Videoyu kapatalım istersen.
Olur, on dört dakika olmuş.
Yeterli.
Tamamdır. Özel bitirişimi mi yapayım, normali mi?
Normal ya.
Tamam. Bir o zaman görüşürüz ve bye bye.